Bana kısa vadeli borç versen.
Olur, veririm. Faiz ne kadar?
Dövizde dün yaşanan oynaklık bugün yatıştı. Dün bir anda otuz iki nokta altmışın üzerine çıkmıştı. kırk kuruşluk bir yükselişle bu sabah da oradaydı ama şu anda çarşamba akşamı otuz iki nokta otuza yeniden indiğini görüyoruz. Bankalar arası piyasada Merkez Bankası'nın rezervleri güçlü. Swap harcı rezervi uzun bir aradan sonra yeniden pozitife döndü. Yani doları şu an en azından istediği seviyede tutma imkanı, kabiliyeti var. Ama Londra'da Türk lirasının gecelik faizi yüzde ellinin üzerine çıktı yeniden. Sıcak para Türkiye'ye giriş için burayı kullanıyor. T L'ye olan büyük ilgi sonrasında gecelik faiz yüzde yirmilere kadar gerilemişti. Ama şimdi yeniden bir yükseliş var ve bu arada Türkiye'nin risk primi de beş yıllık risk primi de bir miktar kıpırdadı yukarıya doğru. Burada görüyorsunuz Türkiye'nin C D S'i, yani beş yıllık risk primi yedi puanlık bir artış var. iki yüz altmış altının eşiğine yeniden geldi. Ne oldu? Ne olduğunu dünkü videoda görmüştük. Türkiye'ye dair bir anlık endişe, daha doğrusu kar realizasyonunun bahanesi olarak kullanılan endişe. Türkiye acaba B R I C S'e mi giriyor? Türkiye Batı İttifakı'ndan mı uzaklaşıyor gibi endişeler sıcak paraya, yani kısa vadeli yabancı sermayeye kısa vadeli de olsa kar realizasyonu yapma imkanı verdi. Ama Merkez Bankası şu anda durumu kontrol altına aldı. Ama bunun bir tortusu da kaldı. Londra'daki gecelik faizden bunu görüyoruz. Londra'daki gecelik faizin yüzde ellinin üzerine çıkmasında bu arada sadece Türkiye değil dünyada gelişen piyasalara dair havanın bir miktar son günlerde bozulmasının etkisi var. Burada görüyorsunuz Kerim Karakaya, Bloomberg'ün Londra ofisinde görev yapan bir gazeteci, diyor ki özellikle Hindistan ve Meksika seçimlerinin piyasalar açısından olumsuz sonuçları, olumsuzu tırnak içinde kullanmış çünkü orada popülist hükümetler iktidara geldi. Meksika'da biliyorsunuz bir kadın cumhurbaşkanı oldu. Tarihte ilk kez yanılmıyorsam. Hindistan'da da Modi devam ediyor. İkisi de popülist politikalar uygulayacaklar. Piyasa pek sevmiyor onların politikalarını ve bunun sonucunda işte gelişen piyasalara ve dolaylı olarak liraya, Türk lirasına iştah biraz azalmış görünüyor diyor. Ama dediğim gibi Merkez Bankası'nın şu anda rezervleri dolu, cephanesi güçlü ve en azından sonbahara kadar doları istediği yerde tutma imkanı var. Ama yine de ne olur ne olmaz diye düşünen izleyiciler varsa ben dövizde kalmak istiyorum veya tasarrufumun bir kısmını dövizde tutmak istiyorum diyenler varsa döviz fonları şu an biliyorsunuz dövizin faizi çok çok düşük bankalarda ama döviz fonlarında fena değil getiriler. Döviz fonlarına direkt olarak dolarla girebilirsiniz ve çıkabilirsiniz. Yani dolarla girme çıkma imkanı var. Ve bu arada ama tabii burada bir stopaj da var. Yani dövize yatırım yapan yatırım fonlarında yüzde on stopaj var. Bunu belirteyim. Burada son bir aydaki döviz fonlarının getirilerini görüyorsunuz. Son bir ayda Kare Portföy'ün değişken döviz fonunda yüzde dörde yakın getiri var. Ondan sonra ikinci sırada Kare Portföy'ün yine serbest döviz fonu, orada yüzde üçün üzerinde ve Deniz Portföy'ün Eurobond Borçlanma araçları fonunda ise yüzde üçe yakın son bir ayda getiriler olduğunu görüyoruz. Döviz fonlarının yatırım yaptığı enstrümanlar farklı farklı. En tepedeki aylık yüzde dört getiri sağlayan kare portföyün burada fon varlık dağılımını görüyorsunuz. Bir kısmı ki yüzde ellinin biraz üzerinde yabancı hisse senedi ama onun yanı sıra özel sektör borçlanma araçları da var. Dış borçlanma araçları yani Eurobond da var ve finansman bonosu dahi var. Yatırım fonları demişken bu arada T L'de ben kalacağım. Şimdi faiz çok iyi, Merkez Bankası tutar doları uzun bir süre boyunca diyenler için de para piyasası fonlarında şu anda yıllık mevduat ne kadar eşlenik getiri var? Hızlıca ona da bakalım. Para piyasası fonları biliyorsunuz faizli enstrümanlara yatırım yapıyorlar. Yani siz paranızı para piyasası fonuna koyuyorsunuz. Onlar da işte çeşitli faizli enstrümanlara plase ediyorlar. Burada yıllık mevduat eşlenik getiri var ve bu stopajdan arındırılmış. Şimdi bunlara yüzde yedi buçuk biliyorsunuz stopaj, yani vergi geldi. En tepede Rota Portföy'ün para piyasası T L fonu yüzde elli üçlük yıllık mevduat eşlenik getiri. Yani bu şu demek, şu anki getiriler, günlük getiriler sene boyunca devam etse sene sonunda işte bu kadar brüt yıllık mevduat eşlenik, yani mevduat benzeri getiri bu fonlar sağlıyorlar. En çok merak edilen konuya gelelim. Borsaya ve kriptoya uygulanacak vergi, bir kere işlem vergisi. Bugün Ekonomi Gazetesi'nde de, dünyada da, Bloomberg H T'de de hep belli ki aynı kaynağa dayalı olarak bu bilgi yer aldı. Hepsinde aynı bilgi olduğu için doğru olduğunu düşünebiliriz. Bir kere işlem vergisi geliyor. Yani yapacağımız işlemlerden vergi alınacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı kripto para yatırımlarında binde dört, Borsa İstanbul yatırımlarında ise binde iki oranında işlem vergisi getirmeyi planlıyor. Yani bu gerçekten çok tartışmalı. Buradan başlamak lazım bütçe açığını kapatmaya. Ki şimdi borsa zaten yeni yeni toparlanmaya çalışıyordu ve sıcak para beklentisi var. Denebilir ki fakat yabancılara vergi konmayacak ki. Şimdi böyle bir tartışma da var. Acaba sadece bize mi uygulanacak bu vergi? Eğer böyle bir şey yaparsa, böyle bir şey yapabilir ekonomi yönetimi ama eğer böyle bir şey yaparsa daha önce bunu denemişti. Yani yerli yatırımcıya borsada vergi koymuş ama yabancılara vergi koymamıştı. Ama o karar, yani o adaletsizlik veya eşitsizlik Anayasa Mahkemesi'nden dönmüştü. Anayasa Mahkemesi o kararı bozmuştu. iki bin dokuz yılında burada görüyorsunuz iki bin dokuz tarihinden yabancıya sıfır vergi yargıdan döndü. Ve Anayasa Mahkemesi yabancıya sıfır vergiyi iptal edince o dönemde yerli yatırımcıya getirilmiş olan yüzde onluk vergi de stopajda kaldırılmıştı. Dünyaya çıkacağız, altına bakacağız. Altında bugün güzel gelişmeler var. Amerikan borsalarında da bu arada yine güzel gelişmeler var. Ama ondan önce bugün bilinmeden geçilmemesi gereken haber Merkez Bankası'nın ikinci el oto satışına özel yeni FAST uygulaması. Bu sistemde ödeme alıcı ve satıcı taraflarının onay vermesi sonrasında gerçekleşecek. Gerçekten ikinci elde güvenliği sağlama, ödeme güvenliğini sağlaması açısından iyi bir gelişme.
Dünkü videonun altında bazı izleyiciler uyarmıştı. Tesla'da büyük bir indirim var. Ve şimdi o indirim nedeniyle pek bir satış olmadı. Ama şimdi o indirimin ki milyon liralık bir indirim Y modelinde büyük bir indirime gitti. Bunu yapmak için Ö T V baremini değiştirdi. Buna işte büyük bir başvuru olduğu ve Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta teslimlerin yapılacağı ve o teslimlerle birlikte binlerce yine Tesla'nın aylık satış rakamlarına ulaşacağı söyleniyor. Ama bu şu anda bir beklenti. Gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini birlikte göreceğiz. Evet, Türkiye'den çıkalım, Amerika'ya gidelim. Bugün yine Amerika'da açıklanan bir veri altına alım getirdi. Ons altına, yurt içinde de gram altın yükseldi. Bugün Amerika'da özel sektör istihdamı açıklandı. Şimdi bu hafta biliyorsunuz Cuma günü haftanın en önemli verisi altın için, gümüş için, dünya borsaları için, kripto paralar için tarım dışı istihdam açıklanacak Cuma öğleden sonra. Ama onun öncü verisi bugün açıklanan özel sektör istihdamı, bunu A D P adlı Amerika'da bordroları işleyen şirket açıklıyor. Ve geçen ay Amerika'da özel sektörde kaç kişi işe girdi? Bu bilgi var bu veride ve bugün açıklanan veriye göre geçen ay Amerika'da yüz elli iki bin kişi özel sektörde işe girdi. Beklenti çok bunun üzerindeydi. yüz yetmiş üç bindi. Yani Amerika'da demek ki istihdam piyasasında gerçekten ciddi bir soğuma olmuş. En azından bugünkü verinin bize söylediği bu. E, soğuma olduysa Fed'in faiz indirimleri gecikmez başlar diye bugün yine piyasa iyimser bir şekilde baktı. Pembe tarafından baktı Fed'in faiz politikasına ve bununla işte altına, gümüşe, Amerikan borsalarına alım geldi. Ons altın iki bin üç yüz elli doların hemen üzerine sıçradı. Dün iki bin üç yüz yirmi dolarları görmüştü. Petroldeki düşüşte işte bu yaklaşık bir otuz dolar civarında prim var son yirmi dört saatte. Gümüş, ons gümüş otuz doların altına dün inmişti. Hala orada otuz dolara doğru yeniden yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi altın için yarın Avrupa Merkez Bankası'nın uzun bir aradan sonra yapacağı ilk faiz indirimi de önemli. Bu da yarın alım vesilesi olabilir. iki bin on dokuzdan bu yana ilk faiz indirimi olacak. Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı ilk kez büyük bir merkez bankası, yani ikinci büyük merkez bankası faiz indirimi yapacak. E, faiz indirimleri de altın ve gümüş yatırımcılarının yolunu beklediği haber. Yarın çok çok büyük olasılıkla Avrupa Merkez Bankası bu adımı atacak. Amerikan borsaları da yine aynı veriyle Amerika'nın özel sektör istihdamının beklentilerin çok altında gelmesiyle bugün artıda. Nvidia yeni bir rekor seviyeye yükseldi. Yapay zeka denince akla gelen şirket, yani sürekli durmadan yükseliyor Nvidia. Ve şu anda orada sabah saatleri S and P beş yüz yüzde sıfır nokta dört yukarıda New York borsası endeksi, Nasdaq yüzde sıfır nokta yedi, Dow Jones biraz daha sınırlı. Asıl Amerikan borsaları içinde, altın içinde, gümüş içinde ve bu arada kripto paralar içinde bu hafta Cuma günü dediğim gibi açıklanacak tarım dışı istihdam bu haftanın sıklet noktasını oluşturuyor. Bu arada Bitcoin'de yetmiş bir bin doların üzerine çıktı. Dün Bitcoin E T F'lerine, endeks fonlarına on bir Ocak'ta onaylanan Amerika'da dokuz yüz milyon dolara yakın para girişi olmuş ve bu on bir Ocak'tan bu yana en yüksek ikinci para girişi.
Bitcoin'de şimdi yeniden boğa havası var ve işte yetmiş bir bin dolar üzerine çıktı. Tarihi zirvesi biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda gördüğü, yani bu E T F'ler sonrasında gördüğü yetmiş üç bin dolar. Borsa İstanbul'a bugün yine vergi meselesi yön verdi. Güne yüzde sıfır nokta kırk artı başladı on bin dört yüz üçten. Genel olarak yani dalgalı bir seyir ama satış ağırlıklı dalgalı bir seyir gün içinde gördük. dörde beşe kadar böyle devam etti. Sonra işte Mehmet Şimşek'in kazançtan değil işlemden biraz önce gördüğümüz gibi çok küçük vergi alınacağı yönündeki açıklaması geldi. Piyasa bunu olumlu karşıladı ve bayağı bir alım getirdi. on bin dört yüz otuz dörde kadar yükseldi. Fakat sonra son yarım saatte yine satışlar ağırlık kazandı. Günü on bin üç yüz elliden bitirdi ana endeks. yüzde sıfır nokta on üç eksi. En düşük öğleden önce on bin iki yüz otuz dokuzu gördü. Banka endeksi gün sonunda yüzde sıfır nokta otuz eksi, sanayi yüzde sıfır nokta yetmiş yedi eksi, işlem hacmi yüz elli dört milyar lira. Bugün yine Bank of America'nın satışları etkiliydi. Onun karşısında Ziraat'ın alımları vardı. Burada görüyorsunuz Bank of America bir milyar beş yüz yirmi dokuz milyon liradan fazla bugün satış yaptı. Ziraat ise sanki kamu destek attı ve ilk beşi mahsuplaştırdığımızda gün sonunda yüz yirmi milyar lira eksi çıktıklarını gördük. Şimdi vergi konusu önemli. Bundan sonra da borsaya yön verecek. Yarın da yine borsa ana konusu bu olacak. Şimdi bundan sonra nasıl bir vergi geleceği önemli. Yani Mehmet Şimşek çok küçük bir vergi dedi ama şimdi çok küçük bir rakam bile piyasada çok fazla işlem yapanlar için sonuçta toplamda büyük bir tutara neden olabilir. Bu da bazı büyük işlem yapanların, çok işlem yapanların piyasadan çekilmesine, işlem hacminin düşmesine yol açabilir. Borsa İstanbul dünyanın en likit borsalarından biriymiş. Yani bu şundan kaynaklanıyor. İnsanlar çok fazla işlem yapıyorlar. Yani çok al-sat biliyorsunuz. Siz de yapıyorsunuz belki de. Borsa İstanbul'da çok ciddi bir pay alıyor işlemlerde. İnsanlar al-satla para kazanmaya çalışıyorlar. Bunda yani bu kadar al-satın Borsa İstanbul'da etkili olmasında komisyonların çok düşük olması ve tabii bu arada vergi olmamasının payı çok büyük. O yüzden vergi gelirse burada iş tersine dönebilir. Vergi oranı piyasayı bozucu bir nitelikte olursa da yabancı satışları dahi önümüzdeki haftalarda görülebilir. Ama buna biraz daha var şu anda. Bugün pozitif ayrışan endeksler bilişim, ulaştırma, ticaret. Bu bilişim ve teknoloji genellikle yönü aşağıya ama zaman zaman böyle bir iki gün yukarı yapıyorlar. Mesela bugün Reeder tavan oldu. Bunun yanı sıra bu arada bugün pozitif ayrışan sektörler ulaştırma, ticaret ve hisseler Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Turkcell, Fenerbahçe bu arada. Diğer bugün spor hisseleri kötüydü. Galatasaray ve Trabzonspor yüzde yedi eksi oldu ama Fenerbahçe yüzde üç artı. Onur Teknoloji bu halka arz hissesi tavan oldu. Ve yanı sıra BİM, Astor, Ford Oto ve Tofaş.
Negatif ayrışan endeksler ise leasing, factoring, aracı kurum. Aracı kurumlar bu vergiden çok etkilendi. Spor, orman kağıt. Mesela bugün Info Yatırım taban oldu. Bunların yanı sıra Ereğli, Akbank, Koç, Sabancı, Sasa, Beşiktaş, T A V Havalimanları, Zoren, Ülker, Agrot, Zoaş bugün hacimli negatif ayrışanlar arasındaydı. Destek yarın için şimdi on bin üç yüz ellide kapattı. Orası destek, altında on bin var. Yukarıda biraz heyecanlanmamız için on bin beş yüzün üzerine kendisini borsanın atması gerekiyor. Bugün netteki satıcıları, alıcıları gördük. Ziraat Yatırım, Koç Holding, Tüpraş, Yapı Kredi, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları aldı. BOFA, Koç Holding, T A V, Fener, Ereğli, Beşiktaş sattı. Para girişi olanlar Turkcell, Türk Hava Yolları, Astor, Onur Teknoloji, Garanti, Bimaş, Tukaş, Yapı Kredi, Katılım Evim, Tofaş. Para çıkışı olanlar Tüpraş, Koç, Akbank, T A V, Emlak Konut, Trabzonspor, Pegasus, Galatasaray ve Ereğli. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Bildiğiniz gibi abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.